Merhaba, ben ortopedi ve travmatoloji uzmanı Doktor Özgür Oktay Nar. Bugün sizlere özellikle diz kireçlenmesi olan hastalar için umut vadeden bir tedavi olan hidrojel, yani sıvı diz protezinden bahsedeceğim. Hidrojel tedavisi özellikle orta ve ileri derecede kireçlenmesi olan ancak cerrahi müdahaleye hazır olmayan veya cerrahi uygun olmayan hastalar için ideal bir seçenektir. Aynı zamanda aktif yaşam tarzını sürdürmek isteyen ancak eklem ağrıları nedeniyle zorluk çeken bireyler için de mükemmel bir alternatiftir. Hidrojelin en büyük avantajı minimal invaziv bir uygulama ile diz içerisindeki ağrıyı ve hareket kısıtlılığını önemli bir şekilde azaltmaktadır. Bu hastaların daha hızlı bir iyileşme süreci yaşamasının ve günlük aktivitelerine daha çabuk dönmesini sağlar. Biyo uyumlu ve elastik yapısı sayesinde hidrojel doğal eklem sıvısının özelliklerini taklit ederek eklem hareketliliğini artırır ve eklem içi sürtünmeyi azaltır. Bu ise hastaların daha uzun süreli konfor ve hareket kabiliyetini kazanmalarını sağlar. Hidrojel sıvı diz protezi diz kireçlenmesi tedavisinde çığır açan bir yeniliktir. Bu tedavi hastalarımıza ağrısız bir yaşam ve hareket özgürlüğünü sunma potansiyeline sahiptir. Eğer siz de hidrojel tedavisinin sizin için uygun olup olmadığını merak ediyorsanız lütfen uzman hekiminize danışın.